Hoş bulduk. Öncelikle hayatlarını kaybedenlere, vatandaşlarımıza, Hataylı hemşerilerimize, insanımıza başsağlığı vermemiz gerekiyor. Onları hiçbir zaman unutmayacağız, unutturmayacağız. Bunu biz Hatayspor olarak ve kendi adıma, şahsi adıma, yönetimimle beraber her zaman dile getirmeye çalışacağız. Benim görevim teknik direktörlük, bunun öncesi futbolculuktu. Ben hep söylüyorum, şu yeşil sahalarda beyaz çizgiler arasında elimden ne geliyorsa Hatayspor'la ilgili ve Hataylarla ilgili devamında da 10 ilimizle beraber tüm depremzede illerimizi her zaman anımsatmaya, hatırlatmaya, yardım etmeye çalışacağım. Benim bu seneki görevim budur. Sizler belki bazen puan, bazen oyun, bazen başka şeyler bekliyorsunuz ama ben öyle bakmıyorum olaya. Benim olayım başka. O yüzden de bu sene, bu sezonu Hatayspor'un umut olma sezonu olarak ben ilk günde söyledim, şimdi de söylüyorum. Son günde de bunu söyleyeceğim. Bu takım düşse de kalsa da. Çünkü biz bu sene umut olmaya çalışıyoruz. Benim için heykelmiş, oymuş, bulmuş gerek yok. Ben insan olan herkesin yapabileceği bir şey yaptım. Bunun için de ödüllendirilmek vesaire istemiyorum. Benim tek derdim buradaki insana biraz olsun 90 dakika boyunca üzüntüsüyle, sevinciyle bu ortamdan çıkarabiliyorsam benim için en büyük mutluluk budur. Şimdi diyorsun ki transfer. Şimdi transfer yapalım ama istediğimiz oyuncuyu alabilirsek transfer yapalım. Şimdi ben istemediğim bir oyuncuyu sırf oyuncu alacak, sizi memnun edeceğim diye ben bu insanlara oyuncu aldırmam. O zaman ne oluyor biliyor musun? O zaman borç büyüyor. Borç büyüyünce ne oluyor biliyor musun? Transfer yasağı geliyor. Transfer yasağı gelince ne oluyor biliyor musun? O zaman 3 tane de alamıyorsun, bir tane de alamıyorsun. Yani şimdi benim bakış açım çok farklı futbola. Şimdi biz ne yaptık? 3 tane Türk arkadaşımızı getirdik. 2-3 tane planladığımız oyuncu var ama almamız hani olabilecek mi? Yüzdeliği %50 %50. Ama alamazsak da ben şimdi bu insanlara kalkın bana bunu alın demem.
Ben bitirdim.
Evet.
Hocam ayrıca hepinize teşekkür ediyorum.
Bitirelim.
Bu konuda da biz her zaman açığız aslında.
Tabii.
Ahmet yanında. Hocam.